Lan. Aküyü bitirmeyek şimdi. Garaja falan koyamazsa sorun olur. Ben malım. Orayı parlattım. Dur ya. Aynen böyle daha iyi. Lap diye çekiliyor. Böyle. Burayı yaptık mı yaptık. Saat gece kaç bilmiyorum. Saat sekizi, yani sekiz buçuk. sekiz yirmi sekiz şu an saat. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bir anket de yapabilirim. Gelsin mi gelmesin mi detaylı temizlik. Ama siz yaparsın diyeceksiniz, biliyorum ben size. Uf kayış be. İnşallah. Bu kadar da o. Bugünlük bu kadar. Burası da bizim garaj. Ee, daha ne yapabilirim? Şu gaz filtreleri. Üç tane gaz filtresi var. Opel. Yedek var. Bir kere alındı ya. Çalındı, bir şey oldu ama bir bok yeme oldu onda. Gençler bak. Bakın burada ne var.
Şurada bir tempra kornası var ama gösterebilecek miyim ki? Bizim kornalar iyice eskiyince bundan takacağız. Bunlar dat dat korna. Bizimki üzerindekiler bip. Bip bip. Yeniler dot diye çıkacak. Dot. Şimdi yorumlara yazarsınız dot ne diye. Bunlar benim değil. Babamı çağırsam iyi olur artık. Arabayı temizledik.